Bakalım bismillah, hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoppa. Bir, iki, üç, hop.
Bu sene ikincisi düzenlenen Bilecik Kamp Karavan Derneği, Bilecik Valiliği ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nün destekleriyle beraber hazırladığımız küçük bir karavan fuarımız, karavan kamp alanlarımız, flyboard gösterilerimiz, jet ski gösterilerimiz, sahnemizde çeşitli sanatçılarımız, S T K'larımızla birlikte güzel bir festival hazırladık. İkinci senesinde seksen bin katılımla şu an çok daha büyüyerek güzel bir festival hazırladık. Seneye üçüncüsünde yüz altmış bin hedefliyoruz. Turizm açısından komşu şehirlerden şu an çok gelen oldu kamp için. Ee, küçük bir fuar yaptık. Bursa karavan firmaları bize destek verdiler sağ olsunlar. Onlarla birlikte daha da büyüyerek festivalimiz her sene her sene daha da büyüyerek gidecek inşallah.
Minik sporcularımızı